Hoş geldiniz.
Ya Yazar Kafa'ya hoş geldiniz. Ben bugün ortaya oturdum, sunacağım, sunuyorum.
Sun bakalım.
Yazar Kafa'ya bekliyoruz sizi. BKM Mutfak'ta her ay oynuyoruz. Seyircilerden aldığımız hikayeleri bir roman haline getiriyoruz. İki canavar doğaçlamacımız da onları oynuyorlar. Seyirciler de oyunlara katılıyorlar. Onları da sahneye alıyoruz. Böyle keyifli bir akşam oluyor. Hepinizi bekleriz.
Evet, tarafsız haberciliğin metinsiz bir şekilde doğaçlandığı <laughs> podcast'imize hoş geldiniz.
Umarsızca yaptığımız
Bu podcast değil ama sanki. Podcast
Değil, evet.
bu görüntülü podcast oluyor.
demeyelim.
Görüntülü.
Videocast.
Videocast bence.
Videocast. İngilizce söyle. Videocast.
Videocast.
Aksan yap.
Videocast.
Ha, yapamazsın.
Yapamam aksan. Ben Türk aksanıyla konuşuyorum.
Sen Karadeniz aksanı yap.
Ha videocast.
Ha, abi.
Ha bu videocast.
Kot kafali. Ha.
Kot kafalı podcast'i.
Okey. O zaman bugün güzel güzel haberlerimiz vardır diye düşünüyorum.
Var, evet.
Çünkü bende bir tane var.
Hadi bakalım.
Ben başlayayım mı?
Başla tabii ki canım arkadaşım.
Yaklaşık 5 dakika önce bulup <laughs> getirdiğin haberi dinleyelim bakalım.
<laughs> Aa, tamam.
Ben yemin ediyorum hiçbir haberi arkadaşlarımla paylaşmadığımı.
Ben yemin etmeye gerek yok. Zaten 5 dakika önce şurada buldum haberi.
Orada buldu, aynen.
Evet.
Ben de yemin ediyorum kimseyle paylaşmadığımı.
Ben de yemin ediyorum. Ama çok güzel bir haber bulduğum için bir şeyleri değişti. Aa yok, bunu söyleyeyim ya efendim. Hoşuma gitti o haber.
Tamam canım, olur.
Evet, enteresan bir haber. Okuyorum. Hollanda'yı bezdiren Türk. Diyor ki Hollanda'nın Dordrecht Belediyesi'nde yaşıyor adam. Kayserili Mustafa Karaşahin 19 dairedeki sorunlar nedeniyle 2009'da para cezası kesilmiş kendisine. Ödeme yapılmayınca ceza faiziyle 300 bin euroya ulaşmış.
Neden dolayı kesilmiş o?
19 tane dairede yaşadığı, evet dairesi var.
Dairesi mi varmış?
Oradaki sorunlardan kaynaklı kendisine toplamda 300 bin euroya ulaşan bir ceza kesilmiş. Belediye bazı dairelere el koyup icrada satmış hatta cezanın karşılığında.
Hı hı.
Ucuza da gitmiştir ha.
Evet, ucuza da gitmiş. Mustafa Karaşahin demiş ki ulan siz mi büyüksünüz ben mi büyüğüm? Başlamış bir yöntemle belediyeyle uğraşmaya. Kendisi belediyeye günde 70 tane dilekçe yazmaya başlamış. Hollanda'daki belediyeler de 4 haftada yanıtlamadıkları her dilekçe için vatandaşa ceza ödüyorlarmış.
Wow.
Vay.
Her dilekçe yazana cevaplamadığında 1260 euro ceza ödüyormuş.
Wow.
Yılda 3500 tane dilekçe göndermiş. 2 yıl içerisinde. Belediye sırf bu iş için 3 kişi çalıştırdıklarını söylemiş Mustafa'nın şeylerine. Yine de yetişememiş. Belediye yanıtlayamadığı dilekçeler için 10.000 euro ödemiş şimdiye kadar. Bazılarını yetişememişler. Hatta Hollanda'da bu dilekçe hakkının engellenmesi, hani bunu yapmasak mı ceza ödemesek mi falan tartışmaları ortaya çıkıyor.
Hay Allah'ım.
Karaşahin'in cevabı da şöyle oluyor. Hapse atarlarsa daha fazla vaktim olur. Günde 100 dilekçe yazarım diyor. Hollanda'yı bezdiren Türk Mustafa. Böyle bir hikayemiz var.
Okey, tamam. Nesini oynayalım bunun?
Şey istiyorum ben.
Bu adamın bir günü.
Mustafa'nın belediyeye gelişi. O zaman 3, 2, 1.
Kimse yok mu burada ya? Bu nasıl bir devlet ya? Gerçekten ben bu devlet yapısını hiç anlamıyorum. Hollanda'ya geldiğim güne lanet olsun ya. Ah benim Kayseri'm. Erciyes'te olsam da şimdi aşağı doğru kaya kaya insem. He hanımefendi, bakacak mısınız buraya?
Bakacaksınız mı?
Bakacak mısınız buraya? <laughs> Abla sen de mi Türkiye'densin?
Göçmeniz biz. Buyurun, ne vardı?
Dilekçe vereceğim. Dün zaten 70 tane getirmiştim. Bugün de 86 tane getirdim.
Siz Mustafa'sınız değil mi?
Evet ben Mustafa'yım. Benim 19 tane evime haciz geldi. Evlerimi elimden aldınız. 19 evi ben burada nasıl şey yaptım biliyor musun? Kazandığımı biliyor musun? Gelenlere mantar satarak kazandığım, <laughs> turistlere mantar kazanarak, coffee shoplardan şey yaparak kazandığım para alnımın terinin şeyiyle aldıydım ben onları. Tamam, burada 86 tane. Lütfen bunları işleme geçirin.
Beyefendi, eleman azlığımız var. Ben hangi birine cevaplayacağım?
O benim sorunum değil. O benim sorunum değil, tamam mı?
Ben şu an online dilekçeleri bak şey yapıyorum, cevaplıyorum burada. Bak, bak sana bakıyorum.
Online dilekçe gönderiliyor mu?
Sadece Hollandalılar.
Ben de Hollanda vatandaşıyım.
Sen göçmensin ama.
Ama olur mu? Ama
Ona bak, bak ben bile yollayamıyorum. Düşün.
sen kendi çalıştığın belediyeye yollayamıyor musun?
Yollayamıyorum.
Allah Allah ya. İyi tamam, o zaman elden vermeye devam edeceğiz. İsminiz nedir bu arada?
Ümhe.
Ney?
Ümhe.
Ümhe. Arap kökenlisiniz galiba.
Ümhe.
Ümhe.
Umhe. Ben burada Umhe daha çok diyorlar ama aslen Ümhe'dir.
Aha. Ümhe. Ümmü gibi.
Ümhe'dir.
Ümmü gibi mi?
Bir şey gibi değil işte Ümhe.
Ümhe. Anlamı ne abla?
<laughs> Ceviz ağacının şeyi, fidanı. Fidan haline diyor.
Ha, aşılanmışsın ama aşılanmamışsın ama.
Aşısı, aşısız.
Aşısız. Abla sen bana yardımcı ol ya. Sen bana bir yol göster abla.
Mustafa Bey. Ben sana...
Evlerden birini bak sana veririm ha.
Sen göçmen, ben göçmen.
Evet abla, bizim birlik o.
Birbirimize destek olmamız lazım.
Bu turuncular bizim hayatımızı mahvettiler ya.
Mahvettiler. Bak İngiltere'ye, bak Birleşik Krallık nasıl göçmenlere nasıl sahip çıkıyor.
Mahvettiler.
Bunlar varsa yoksa red light, red light.
Evet, bunlar hiçbir şey yapmıyorlar. İnanılmaz zaten o pislik yuvası ya. Var ya, bir kere girmedim yani içine, sana öyle söyleyeyim.
Aa.
Herhalde abla
Ya güzel şeyler var. Bak bir camdan bak öyle.
bizim ülkemizin Karaköy'ü gibi değil ya. Ben gittim bir kere, her yer renkli, herkes zaten geldiğini fark ediyor. Karaköy ne güzeldi, kapkaranlık, hiç kimse bir şey anlamıyor.
Maşallah çok beğendim seni. Tam bir göçmen zihniyeti.
Öyleyimdir abla.
Aa Mustafa Bey.
Aa.
Nasılsınız?
Ha?
Merhaba, ben Virgil van Dijk.
<laughs> Kesin bir futbolcu ismi bu.
Ne Hollanda? Hollanda.
Hollanda.
Ben Hollanda. Ben belediye başkan yardımcısıyım.
Merhabalar, evet tanıyorum sizi.
Umhey ben aldım işi. <laughs>
Benim evime de haciz siz koydunuz.
Beyefendi, Mustafa.
Mustafa Bey. Yeter.
Nesi yeter, daha ikinci günümdeyim. Bir sene içerisinde 3500 tane şey gönder.
Ben şu hayatta en çok size gıcık oldum, bir de şu kadının sakız çiğnemesine. Bakın bu belediyeden istifa için.
Bir dakika.
Mahvettiniz bizi ya.
Hayır ama siz de bizi göçmen olarak kabul ettiyseniz bizim bazı değer ve yargılarımız var. Bunların önüne geçemezsiniz. Neymiş efendim? Evdeki parkeleri yenilemiyormuşum. Ne alakası var?
Yenilemiyorsun.
Bunu kiracı yapması lazım.
Ya öyle bir şey yok kardeşim, sen Kayseri'de misin ya? Burası Hollanda.
Kayseri'yi biliyorsun ama. Kayseri'yi kim kurdu biliyor musun?
Kayseri'yi kim mi kurdu?
Evet.
Kim kurdu?
Bilmezsin işte. Sezar kurdu, Sezar. Biz <laughs> Nasıl mı kurdu?
Kadir Has diye biliyordum ben. <laughs> Kayseri.
Hayır canım, ne alakası var?
O değil mi ya? Kadir Has kurmadı mı Kayseri'yi?
Hayır. Hayır. Biz Roma soyundan geliyoruz.
Ben dedim Kayseri'den almayalım dedim. Göçmen almayalım dedim.
Kime dedinizse belediye yardımcısı bu kadar dikkate alınmaz ki.
Umhe. <laughs> Belediye başkanına dedim ama başkan beni...
Ah, size bir şey göstereyim.
Aa, <laughs> ödüm koptu.
Sucuk getirdim Kayseri'den.
<laughs> Pastırma getirseydiniz keşke.
<laughs> Çok korktum.
Pastırma da getirdim. Bak anlaşabiliriz, al şunu.
<laughs> Bak kişisel mesafe var.
Bak çok iyidir ha.
Hollanda'da bir insana böyle yaklaşamazsın.
Bırak bu işleri. Sen geldin <laughs> burama yaklaştın.
Aa, sizi çağırıyorlar galiba.
Galiba mı?
<laughs> Göçmenim ben.
Tamam bak, eğer dilekçe yazarsan seni hapse attırırım. Hı. Hı.
Bence bu da göçmen. <laughs> Böyle Hollanda'da olamaz.
Ah, beni Marco van Basten çağırıyor.
Kafası iyi, kafası iyi.
Bir üstüm.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne oldu?
Bak.
Hep bir şey mi diyeceksin?
<laughs>
Mustafa.
Ümhe.
Ömer, bak.
Ha.
Biz her cevaplayamadığımız dilekçe başına 1600 euro gibi bir şey ödüyoruz. Düşünebiliyor musun? Saçmalığa bak.
Aha.
Zaten benim maaşım 1000 euro. <laughs> Yani 1000 euroluk adamım ben. 1600 euro şey ödüyorlar. Bak sen yazabildiğini yaz Mustafa. Bunlar adam yok, adam yok, adam yok. Bak göçmen çalıştırıyorlar. Hollandalı çalışmıyor.
Çalışma.
Hollandalı rahat oturuyor evinde, devlet yardımı alıyor. Biz ne yapıyoruz? Biz çalışıyoruz göçmenler.
Doğru diyorsun.
Sen o yüzden yaz yazabildiğini.
Yazıyorum lan.
Ben de onları böyle o dilekçeleri en arkaya koyayım, çok görmesinler. 4 hafta cevaplanmazsa zaten otomatikman para geliyor sana.
Ümhe var ya. Ümhe var ya, şu pastırmayı hak ettin. Al kız.
Havada niye kapı?
Oh, kokuyor.
Kokar tabii ki.
Güzel. Tamam Mustafa.
Bekar mısın Ümhe?
Mustafa Bey.
Ümhe Hanım. Ümhe Hanım.
O zaman bir coffee shop'ta buluşalım.
Coffee shop'ta olur. Olur valla.
Bir lemonade alırım. <laughs>
Bizim şey var. Erciyes Sevenler Derneği lokali var.
Ne sevenler?
Erciyes daha seviye.
Erciyes Dağı Sevenler Derneği.
Lokali. Aynen.
Aa ne güzel. Tamam.
Orada buluşuruz. Orası da coffee shop.
Bekle beni. Aa var mı?
Var var. Bizim memleketten gelen mal var.
Aa güzel. Sizin oralardan daha iyi geliyor. <laughs>
O zaman tamam.
Tamam sen yazmaya devam.
Verdiğin akıl için çok sağ olasın.
Hiç önemli değil. Göçmen göçmeni desteklemeyecekse
Göçmen göçmene, Hollanda Hollandalı'ya.
hiç böyle bir şey yok ya. Bunların bu Dutch'lığı çok sinir bozucu.
Bu ne ya Allah aşkına? Dutch diye şey mi olur zaten ya? Dutch.
Dutch.
Dutch Dutch.
Umhe. <laughs>
O senin ismin.
Oldu Mustafa Bey.
<laughs> Hadi görüşürüz. Gerçekten yurt dışında yaşayan ve büyük sıkıntılar çeken yurttaşlarımızı da burada <laughs> sevgi ve saygıyla anıyoruz.
Gerçekten anlı yani.
UM nedir abi?
Umhe bilmiyorum. Geldi o an doğaçladım abi. Öyle var olan isimleri koymak değil, doğaçlamak önemli.
Doğaçlama.
Sıradaki haberimize geçiyoruz. Az kalsın çadıra girecekti. <laughs> Ben başlıklara bayılıyorum yani.
Az kalsın çadırın.
Çadıra girecekti.
Ayı.
Evet, ayılardan anlarsınız. <laughs> Türkiye'de kamp yapan turiste ayı saldırısı. Yiyeceklerini kaptırdı, hayatının paniğini yaşadı. Arkadaşlar olayımız Nemrut Krater Gölü'nde geçiyor.
Nemrut.
Aynen bir turistçim Christopher Lomas Adams, İngiliz, Bitlis'e gidiyor.
Hı hı. Biz daha gitmedik vallahi.
Ben daha yani ne yapıyorsun
Niye abi?
Vallahi gitmedik.
abicim?
Nemrut Bitlis'te mi?
Evet.
Nemrut Krater Gölü, evet.
Adıyaman'da değil mi ya?
Nemrut Dağı, bu krater gölü.
He, başka bir yer o. Okey.
Ondan sonra kamp yapılabilecek en özel noktayı bularak Krater Gölü'nün yanında çadırını kuruyor ve birden bir ayı. Ve bu arada yani şeymiş, bu bölgede çok fazla ayı varmış arkadaşlar.
Evet.
Aslında kamp yapmalarını çok önermedi.
Ben İngiliz oynayacağım. Sen ayı. <laughs>
Ay oynayacağım. Yapacağım gibi bir şey.
Çadıra giriyor. Adam ne yapıyor?
<laughs>
Adam da yemeklerini verip şey yapıyor, arıyor.
Hayır, az kalsın çadıra giriyor.
Ha.
Zaten hayır yemek atıyor muhtemelen. Kendini çadırın içine kapatıp telefonla şeyi bildiriyor.
Çadırın içinde duruyor ve bir şey olmuyor mu?
Olmuyor.
Yani çadıra ayı saldırıyor gibi oluyor. Adam da arıyor, güvenlik geliyor, bunu kurtarıyor. Bu mu? Okey.
Ya artık.
<laughs> Abi ya.
Bir tık öncesinden ben başlayabilir miyim?
Tabii ki. Bir tık öncesinden.
Yani çok iyi olur. Bizim için de şey olur.
Çok önce.
Adamın İngiltere'de doğuşu. <laughs>
<laughs> Hazır mıyız arkadaşlar? 3'ten geriye saymıyorum çünkü bizim öyle bir <laughs> şeyimiz yok. Onu tümden uydurmalar yapıyor.
<laughs> Nasıl salladı benim ekibimi.
Hazırsak. <laughs>
Hayır.
Baba!
Aa, aldı bak.
Baba! Baba!
Aa, kuzum kuzum.
Babacığım nasılsın?
Oo, iyiyim kuzum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim babacığım. <laughs>
<laughs> Ay yogi gibi insan. Bal, bal getirdin mi bal?
Bal getirdim sana babacığım. <laughs> Sana çok güzel ballar getirdim. Umke'nin koruma yerine dışında bir yerden topladım balları.
Aferin kızım, öğrettiğim gibi. Ne diyordun sen, ne saçmalayacaksın yine ha?
Babacığım, babacığım. Ben artık insan yemekleri yemek istiyorum.
İnsan yemek istiyorsun zannettim.
<laughs> İnsanın yemeklerini, karbonhidrat istiyorum ben artık babacığım.
Allah Allah.
Evet, bizim ailemizde yasak biliyorum. Ama ben galiba insana saldıracağım.
Hayır.
Lütfen baba.
Biz ayılar insanlara zarar vermeyiz. Onlarla bir anlaşmamız var.
Ne zaman yapıldı bu anlaşma?
Winnie the Pooh yayınlandığından beri. <laughs>
Abi Winnie the Pooh uzaktan kuzenin değil miydi senin?
Evet, Winnie the Pooh dedi ki insanlarla ayılar artık arkadaştır dedi. Tüm kabilelere bunu yaydı.
Babacığım. Babacığım, babacığım istemiyorum ben artık. <laughs> Baba.
İstemiyorum baba. Ha, evet.
Ben bu anlaşmayı bozuyorum.
Hayır. Eğer bu anlaşmayı bozarsan bu mağaraya, bu ine bir daha giremezsin.
Bozuyorum. İninlerinize gireceğiz.
Giremezsin inimize.
Babacığım.
Seni bu inden kovarım.
Babam.
Sürünürsün rezil. Seni kış uykusuna yatırmam.
O esnada Christopher. Ah, Oh, what a beautiful lake made of volcano.
Boşaldı herhalde.
Buraya çadır kurayım. <laughs> Ah, Türkçem her gün daha iyi olur. Ah evet, çok da soğuk. İnsan yemeği getirmiştim <laughs> yanında. O insan yemeklerini şöyle açayım. Evet, yiyeyim bakayım. Bu insan yemekleri çok güzel.
Babacığım, babacığım, bak biri geliyor. Babacığım.
İnsan bak.
Şşş, bir şey diyeceğim, rengi de beyaz, saçları da beyaz. Bu gavur galiba.
Olsun. İnsan insandır. Biz ayılar olarak ırkçılığa karşıyız. Bak sakın bir şey yapmayacaksın.
Ayı olarak her şeyi ben karşılıyorum. Sen ne kadar, sen yumuş olmuşsun, sen yumoş ayı olmuşsun.
Hayır. Sakın oraya gitme.
Dedem yumoş ayı gibi, sen de yumoşsun. <laughs> Yumuşadın iyice.
Yumuşadık. Ne yapalım?
Tamam.
Ekmek parası.
Baba ine git sen, ine git, geliyorum ben.
İne mi gideyim?
İne git. İnine dön.
Bak eğer o insana saldırırsan seni ine almam. Tamam mı?
Tamam, tamam, tamam babacığım.
Anlaştık mı? Ayı sözü ver bana.
Anlaştık babacığım.
Ayı sözü. Aferin sana.
Armutun üstüne.
Oh, I think I've heard the sound.
Aferin benim yavruma. Hadi, hadi ben gittim.
Ah, çok korkunç sesler. Olsun, biraz daha fotoğraf çekeyim.
Hey, o uzun şey de ne? Onu senin alır bir yerine sokarım.
O da ne? Who's talking?
<laughs>
Aman Allah'ım, bir ayı.
Ne oldu, şaşırdım bakıyorum.
Şaşırdım. Üstelik bizim dilimizi konuşabiliyorsun. Sen de Türkçe öğrenmişsin.
Evet, ben her lisandan onu var ya kıçına sokarım senin.
Ayı, bu bir tehdit değil. Senin güzel fotoğraflarını çekiyorum.
Ya bir de şöyle al bakayım.
Aynen. Ne için geldin buraya ayı?
Ah siz insanlar.
Oysa ki kış vakti. Senin uyuyor olman lazım değil miydi?
Artık ayılar uyumuyor. Bizi yıllarca uyuttunuz. Yıllarca bizi oynattınız.
Aman Allah.
Zincirlere vurup oynattınız. Ayılar uyanıyor.
İngilizlerin hiç böyle gelenekleri <laughs> yoktur. Bilmiyorum kim yapıyordu. Ayıların hapsedilmesine ben de çok karşıyım. Ayı kardeş. Bu ne?
Tabii.
TRT çocuk gibi. <laughs> Seninle ne paylaşmamı istersin?
TRT çocuk mu? Koca ayı var orada, maşallah ve koca ayı. Onu çok seviyorum. O da biraz yumoş gerçi.
Benim yanımda insan yemekleri var.
Ha.
Çok güzel hamburgerler var. Yemek ister misin?
Hamburger mi? Hep merak etmişim. Biz de bal ve armut dışında çok beslenemiyoruz. Şekerim çıktı. Bir şeker hastasıyım. 5 dakikada bir işiyorum.
Anladım. Sen oysa ki çocuk ayısın. Çok çabuk hastalığa kapılmışsın.
Çocuk ayı bu.
Senin baban da yok mu?
Yavru ayı de bari çocuk.
Ya <laughs>
Benim babam çok geleneklerine göreneklerine bağlı yumuşucuk.
ayı, al sana hamburgerimi. Ama şunu söylemeni istiyorum. Aynı bizim dilimizde olduğu gibi. I would like an hamburger.
Ay. Ay, bunlar hamburger.
No.
Hamburger.
Hamburger.
Bir türlü söyleyemiyorsun. Kusura bakma. Affedersin.
Nasıl ya? Yine bir insandan darbe yedim.
Kötü British aksanlı ayıları toplatmaya şey yapıyorum. Hem de Umke'yi de arayacağım. Ellerinde bal gördüm. Umke'nin olduğu bölgeden bal toplanmaz ayı.
Oh.
Ah çok korktum. <laughs>
Aman tanrım, kendini çadıra kilitledi. Ben çadır parçalayamam ki.
Kıyamadım sana, çok tatlı bir ayısın gerçekten.
Ya ben tatlı değil korkunçlu olmak istiyorum. Ama bu ülke bizim ayıları hep güzelleştiriyor. Çizgi filmlerde hep tatlıyız. Babamı görür gibi oldum bir anda. Babam mesela ayının hakkını verir.
Çok...
Görünüş itibarı. Babam!
Ah geldi. Ay.
Bu adam benim babam. Bu adam benim babam. Ne oldu?
Ben sana insanların yanına gitme
Oo!
Yapma ayı kardeş.
demedim mi?
Çok insanın çocuğuna vurur mu?
Bırak! Bırak!
Ay.
Ne dedim ben sana?
Etrafa yumuşak, bana hırdo.
Aa be.
Bir şey yaptı mı?
Yapmadı yapmadı be kardeş.
Hamburgerinizi yedi mi?
Hayır bu sadece ben aldım. Vallahi konuşuyorduk. Çok iyi.
Salatalarınızı yedi mi?
Çok iyi. Doğaya yararlı, geleceğe faydalı bir ayı <laughs> yetiştirmişsiniz. Ne kadar mutlu bir
Bak baba beni
Kaç
şey bu.
dövüyorlar.
kez uyardım. Dedim insanlara saldırma dedim.
Tamam saldırmadım baba, arkadaş oldum zaten.
Ya AFAD'ı çağırsaydı?
Tam çağırıyordu bu arada.
Ya çadırı kilitlese ne yapacaksın? Biz çadıra giremeyiz.
Çadıra girersek tilkiye dönüşüyormuşuz. Böyle bir efsane var, doğru mu değil mi bilmiyorum. Bu şey gibi, gökkuşağının altından geçince cinsiyet değiştirme gibi.
Çok bilgili bir ayı bu ya gerçekten.
Bu büyümüş de küçülmüş, bir daha büyümüş,
Ayıyız ama okuyoruz.
Vallahi ya büyümüş de küçülmüş bir ayı ya bu.
böyle bir şey. Siz buraya güneşin doğuşunu mu izlemeye geldiniz?
Güneşin doğuşu batışı <laughs> farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadım.
Sen yaşadın, ben
Ben...
<laughs>
aşksız.
Evet.
Abi bu çocuk bir canavar ya.
Canavar tam bir canavar.
Güneşin doğuşu batışı. Ay çok yoruldum. Ayı olmak çok zormuş. Siz Türk erkekleri nasıl bunu başarıyorsunuz? Wow, linç. Ay çok çok zordu gerçekten ama.
Zor bir ayıydı.
Gerçekten bir empati kurdum ama ayılarla ya.
Evet.
Yıllarca bunları biz zincirledik hayvancağızları ya, oynattık ya.
Benim gerçekten
Hatırlıyorum ben küçükken, sen hatırlıyor musun?
Ben onu hiç anlamıyorum.
Mahallede.
hatırla bizim için Maltepe'ye geliyorlardı bu arada.
Ya
Bayağı ayı geliyordu yani böyle.
o abi
Ayı geliyor, onun zinciri ona oynuyor.
o saldırmıyor muydu o?
Yok zincirli her yerinden zaten hayvan darbukaçı oynuyor diye.
Hayır işte o kadar. Zaten burnundan da zincirli oluyordu o böyle.
Evet, onu herhalde şey yapıyor.
Burnundan çekiyorlardı falan.
Abi hala yok değil mi o ya?
Yok canım o yani.
Yok canım tabii ki hocam. Türkiye'de en seksi 10 erkeği seçildi. Sen yoksun evet Umut. Buradan üzül benden anlıyoruz bunu.
Onun haberi geldi bana, yokmuşum ya.
Sence kim Türkiye'nin en seksi erkeği?
Dünyanın desem.
Türkiye ama yani onu desem bunu desem <laughs> sordum.
Türkiye'nin ya Allah Allah.
Ya Türkiye olarak şey yapamıyorum ya.
Sen Türk erkeklerine yoksa yakışıklı bulmuyor musun? Hangi futbolcu yine? <laughs>
Bence kesinlikle David Beckham.
Ya David Beckham evet
Güzel adam.
Çok yakışıklı adam.
iyiydi de artık şey mi kaldı artık?
Güzel adam.
Acayip yakışıklı adam ya. Ama Türkiye'de ben öyle şeyi sevmiyorum. Kenan'dı, Kıvanç'tı, oydu, buydu. Şey yapamıyorum.
Onlar yok bu arada.
Listede. Sayıyorum isimleri.
Şarkıcılar mı var?
Abi kesin böyle garip. Okan Bayülgen vardır falan.
O da yok. 9. sırada senin tanıdığın birisi var. Çok hayır, Fenerbahçe'den galiba bu çocuk.
Cem Yılmaz. Ali Koç. Fenerbahçe'den mi? İyi.
Ferdi Kadıoğlu.
Aa, Ferdi mi?
Bak nasıl sevindi, evet.
Helal olsun bak çocuk. Gerçi artık İngiltere'ye gitti.
Öyle mi?
Brighton'da.
Christopher'la arkadaş olmuyor mu?
Brighton'da yaşıyor Ferdi'ciğim artık.
10. sırada Ulaş Tuna Aztepe var. Ben tanımıyorum kendisini.
Oyuncu.
Aras Bulut İynemli var.
Ben de. Aman neresi?
Buğra Gülsoy var 7. sırada. 6. sırada Çağlar Ertuğrul var.
O kim be?
Yine oyuncu.
Biliyorsun.
Hı.
5. Engin Öztürk yine oyuncu. 4. Kenan Yıldız oyuncu, futbolcu oyuncu.
Hayır, futbolcu.
İşte oyuncu. <clears throat> Player.
Oyuncu mu?
3'te Alperen Duymaz. 2 numarada Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz.
Futbolcu. 1. sırada da Mert Yazıcıoğlu var. Evet, harika. Şimdi haberimiz bu. İlk onu dinledik. Şimdi bu ilk onu sıralayan, yani yapan şeyin, ajansın nasıl yaptığını bu sıralamayı şey yapıyoruz.
Tamam. O zaman bakalım 18 erkeği.
O zaman ajans başlıyor. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, geçen senenin en güzellerini seçtik. Şimdi sıra erkeklere geldi. Biliyorsunuz erkek vücudunu da metalaştırmak artık son 15 yılın en önemli gelir getiren şeylerinden birisi. O yüzden erkeklere de özel bir önem vermemiz lazım. Kimlerdir sizin adaylarınız, alalım.
Bir dakika ya arkadaş, nasıl ilerleyeceğiz ki böyle? Birkaç aday söylememiz gerekiyor.
10.
Herkes 10 aday söyleyecek.
10.
Ortak kümeyi mi bulacağız? O
Evet.
Evet.
zaman gizli gizli yazalım, birbirimize okutalım mı? Benim ilk adayımı söylüyorum ben.
İlk adayın kim?
İlk adayım.
İlk adayım Buğra Gülsoy.
Ben okeyim. Sen?
Benim için biraz kısa boylu Buğra. Mesela o giremez listeye.
Niye?
Senin için, <laughs>
Daha iyi.
Benim için.
senin için mi kısa boylu Buğra?
Direkt gözünü görebilirsin yani. Böyle bakmana <laughs> gerek yok işte. Senin için kızlar aynı boydasınız be.
Kısa mı ya o adam?
Yani genel olarak söylüyorum. Türk kadınları genelde uzun erkeklerden hoşlanmaz mı?
Abi adamın yani baharda izlemiyor musun?
1.86 yazmasın falan.
Kim 1.86 vardır?
1.86 yazmasın.
Evet, evet var bu.
Bu arada
1.86 benden muhatap olmasın.
Senin de profilinde yazıyor.
Evet.
abi yeter ya, bağırmayın ya. Kahve içmem lazım. Kendime gelemedim ya. Nasıl partiledik?
Ay ne yapayım sen partilediysen.
Arkadaşlar çok sinirleniyorsunuz ama sakin olun. Sakin ol.
Neyse tamam, ben de kendi adayımı söyle. Sen söyle senin adını.
Ya tamam, sen Buğra'yı kabul ettin mi şimdi?
Tamam hadi Buğra'yı yedeğe koyduk diyelim.
Tamam, 7'ye mi koydun 7'ye mi?
Yedeğe. Ha 7 de olur. <laughs> Tamam 7.
<laughs>
Yani neden benim fikirlerim önemsenmiyor burada
Tamam Buğra'yı yedeğe.
Ya koyduk işte, 7'ye koyduk.
ya? Yeter.
Koyduk işte, bire mi koyalım Buğra'yı ya?
Yani.
Ya sıralamayı sonra yaparız. Şimdi bir havuz oluştursak mı önce?
Tamam, havuz oluştur abi.
Sonra...
Tamam.
Yaz oraya Buğra.
Buğra yazdım. Gülsoy.
Gürsoy.
Senin adayın?
Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu.
Evet.
Kim o?
Sol.
Solcu.
Sol bekten.
<laughs> Sol bek.
Ha.
Ferdi Kadıoğlu sol bek.
Fall back, Google it.
Abi çocuğu çok arıyorlar ya.
Ha, İngiltere.
Ben izliyorum.
Nasıl bakayım?
Var mı?
Brighton'a gitti.
Böyle.
Tutar mı? Tutar.
Tutar abi, kıvırcık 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 saçlar.
Tutar. Kıvırcık kıvırcık falan böyle.
Bir de Türkçe bilmiyor. Hep böyle İngilizce şey ya.
Niye Türkçe bilmiyor abi?
Oh yeah falan.
Ne İngilizce bilmiyor? God damn.
Hollanda doğumlu, altyapıda, Feyenoord altyapısında yetiştiği için.
Of yine futbol konuşuyor bu ajansa.
<laughs> Ne hayır, ben size adam hakkında bilgi veriyorum. Hollanda'da büyüdüğü için Türkçe bilmiyor.
Hollanda. Kayserili mi acaba babası?
Ay Mehmet Karataş hayır değil. Türkçeyi biraz zor konuşuyor yani, alıştı. O yüzden bir seksapalite katıyor diye düşünüyorum.
Ya benim bir de
Tamam.
ya çok ciddi bu ya.
Aksanlı.
Birazcık böyle şey yapsan neyse. Bir şey diyeceğim lan.
Ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim. Biz madem bu 10 taneyi seçiyoruz ya. İlk üçüyle en azından yani bir görüşme şansımız falan olmasın mı ajans?
<laughs> İlk üçüyle yatmak mı istiyorsun ben, doğru mu?
Nasıl görüşeceğiz?
Ya en azından hani bir parti verelim ve bunu hani orada açıklayalım falan.
Ha.
Bize de en azından
Ha.
Ama
şey çıkar, bir event çıkar yani.
Bir şey diyeceğim. Barış Alper benim arkadaşımın kuzeni.
Nasıl?
Onu ikiye koyalım, çağırırız direkt, gelir yani.
Gelir mi abi? Kuzenini getirebilir mi onu?
ama ikiye koysak
Getir. Ne demek ki kuzeni diyorum ve yani getirir yani. Sen niye benim her söylediğim şeyi yapabilir mi edebilir mi diyorsun? Ha?
peki ikiye hayır.
Ha?
Geliyor.
Hayır. Hayır. No. No.
<laughs> Neyse.
Hayır. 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 Ha, tamam. Peki ikiye koysak adam bozulmasın partide, ben niye bir değilim falan gibisine bir şey olmasın.
Hayır canım, zaten ne bir şey olmaz ya. Sonuç olarak iki de önemli bir şey.
Bire kim koyduk ki biz bunu ikiye koyuyoruz şu an?
Bire işte kimi koyacağımızı bilmemiz lazım.
Bir kim ki?
Pardon.
Ya bu Kıvancı Mavancı koymayacağız mı abi?
Alo? Alo?
Kıvancı artık çok eskidi. Kıvanç mı kaldı?
Efendim? Ha iyi Mert, sen nasılsın? Aynen güzel geceydi. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Tamam Mert, ben seni arayacağım.
Ne yapıyor? Ördek taklidi mi yapıyorsun abi?
Anlamadım ne yaptığımı.
Teşekkürler. Bence bir Mert Yazıcıoğlu'nu koyalım abi.
Mert Yazıcıoğlu mu?
Evet.
Ay, Kızıl Goncalar'daki Mert'ten mi bahsediyor?
Evet.
Niye onu koyuyoruz?
Abi onu koyacağız. Bence çünkü iyi oynuyor.
Niye? Ya ne alakası var?
Aa, sakin ol. Tamam.
Yattın değil mi sen dün onunla?
Sus! <laughs> Sana ne ya? Ne yaptıysam yaptım ya.
Tamam. Sinirlenmeyi Mert'i koyalım. Bir Mert, iki de Barış Alper.
Ne var?
Tamam, iki de Barış Alper.
Okey.
Üçü de sen belirle bari.
Üçü.
Söyle, söylemen lazım. Bak bir futbolcu daha deme ama. Kenan Yıldız'ı falan deme yani. Onu dörde koyarım.
Ama Kenan da çok iyi değil mi ya?
Bir şey diyeceğim.
Bir de İtalya'da falan yaşıyor ya.
Bu ajansa çalışan bu heteroseksüel erkeklerden nefret ediyorum.
Ya Kenan tüm dünya seviyor arkadaşlar. İtalya'da oynuyor adam. Jilet reklamlarının yüzü oldu. Siz farkında mısınız? Bak bana geliyor.
Alperen Duymaz demiştin sen bir de.
Ben mi demiştim?
Evet demiştin.
O zaman onu da yazalım.
Üçü de Alperen Yılmaz koyuyorum o zaman.
Hiç de tanımıyorum söylediklerinizi.
Yılmaz mı duymaz mı?
Duymaz, duymaz, duymadığım belli.
Belli, sağır duymaz uydurur.
Tamam. Yaz Alperen'i de yaz.
Arkadaş, Alperen'de de yazdım.
Kenan da yazdın ama değil mi?
Hayır, Kenan 4'te. 3'ü söylüyorum. Alperen Duymaz. 2 Barış Alper Yılmaz. 1 Mert Yazıcıoğlu. Mert Printer. Son of the Printer.
Aa, komik.
<laughs> Son of the Printer.
Ya inanamıyorum. Bunu şey için herhalde engelli kadrosuna aldılar.
Oh.
Ay.
Ay Allah'ım, evet.
Ay çok güldüm ya.
Ay ay.
İnşallah siz de gülmüşsünüz. <laughs> Sadece biz gülmemişiz.
Ortada oturan adam, kapatır mısın programımızı?
Keyifli oldu. Ben program kapatacağım.
Evet.
Arkadaşlar buraya kadarmış. <laughs> Komple kapatayım, program bitireyim.
Masayı devir.
Hayır, hayır. Güzel ya, biz kendi kendimize eğleniyoruz. Siz de eğlenirsiniz, yazarsınız, yeni haber yazarsınız. Beraber eğleniriz diye düşünüyorum.
Evet. Neydi? Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyoruz.
Yorum yapan, abone falan filan. Yazar Kafaya da gelin.
Ona mutlaka gelin zaten.
Gelin ya, orada çok güzel eğleniriz ya. Valla ben çok eğleniyorum orada. Çok güzel bir program oldu. Senin için zor bir program oldu.
Biraz tansiyonum düştü. Hemen bir şeyler yersek iyi olur.
<laughs> Evet, çünkü hemen bir şey yememiz gerekiyor. Acil kafein ihtiyacımız var.
Şeyden sonra gördüğüm en iyi ayı performansıydı ama Revenant'tan <laughs> sonra.
Winnie the Pooh. <laughs>
Leonardo DiCaprio'nun
Ay onu unuttum.
DiCaprio <laughs> savaştığı ayıdan sonra <laughs>
şeyinden sonra. Gerçekten.
Yani düşünün, rol seçmiyorum. Her şeyi oynarım abi.
bu kızı bağımsız bir filmde
Artık alın beni.
Bağımsız bir ayı oynatın buna.
bir şekilde görmek istiyoruz artık. Ben teşekkür ediyorum muhteşem
Ben teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Ben de teşekkür ediyorum.
performansından dolayı. Sinancım harikaydın.
Canım benim. Sen de öyleydin.
Haftaya görüşürüz o zaman dostlar.
Muhteşemdin. O zaman görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.